Belgeselimizin bu bölümünde, yani dördüncü gününde Erguvan tesislerini, Kaynaşlı ilçemizin doğal güzelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Düzce Belediyesi iştiraklerinden Beltur A Ş'ye bağlı Erguvan Sosyal Tesisleri, Bahçeşehir bölgesinde kafe, restoran olarak hizmet vermekte. Geniş kır bahçesi ve etrafı adının aldığı Erguvan ağaçları ile çevrili tesiste zengin yemek ve içecek menüsünün yanı sıra iki yüz kişilik kapalı, bin üç yüz kişilik açık alanı, elli metre genişliğindeki sahnesi, gelin odası, ses sistemleriyle yemekli ya da yemeksiz düğün, nişan, davet, doğum günü gibi organizasyonlara ev sahipliği yapmakta. Ayrıca tesisin yanında kurulu olan iki yüz kişi kapasiteli otağı çadırında toplantı ve organizasyonlar düzenlenmekte. Yöresel lezzetlerin yanı sıra damak tadınıza hitap edecek onlarca çeşidiyle sizlere eşsiz bir lezzet şöleni sunan tesis, ferah ve geniş alanlarıyla sadece restoran ve kafe değil, günün her anında vakit geçirebileceğiniz bir yaşam merkezi niteliğinde. Erguvan Sosyal Tesislerinde doğayla iç içe, erguvan ağaçları arasında Düzce manzarası eşliğinde kahvaltı yapabilir, çay ya da kahvenizi yudumlayabilir, leziz yemekler yiyebilirsiniz. Düzce Ovası'nın doğu uzantısı olarak Bolu Dağı'nın eteklerine dek uzanan yemyeşil coğrafyasıyla Kaynaşlı ziyaretçilerinin deyimiyle cennetten bir köşe olarak tanımlanıyor. Kaynaşlı ülkemizin çok özel bir orman zenginliğinin tam ortasında konuşlanmış. Tertemiz havasıyla ünlü Bolu Dağı ormanları kayın, meşe, kestane, çam, sarıçam, köknar, kavak ve gürgen gibi zengin bir ağaç çeşitliliğine sahip. Orman içlerindeki kaynak suları ziyaretçiler için doğal serinleme kolaylığı sunmakta. Orman bölgesi olan ilçede her ağaç altı bir piknik yeri, her alan bir gezi yeri niteliğini taşımakta. İlçe merkezinden kısa sürede ulaşılabilen ormanlar her mevsim yürüyüş, koşu ve bisiklet geziler için uygun doğal parkurlara ve güvenli dağ yollarına sahip.
İlçede bulunan göller, göletler, yaylalar, türbeler, sportif tesisler, oteller, şelaleler, motor sporları için hazırlanan yarış parkurlarıyla öne çıkan turistik faaliyetler her geçen gün gelişim göstermeye devam etmekte. Uzun yıllardır Türbetepe'deki orman içerisinde yer alan Ali Baba Türbesi sessiz ve sakin ortamıyla Kaynaşlı'nın önemli turizm merkezlerinden birisi. Dipsizgöl köyünde bulunan Çamlıpınar Göleti Piknik ve Mesire Alanı il merkezine on kilometre mesafede. Orman içerisinde bulunan gölet, piknik, çadır kampı, trekking, bisiklet ve foto safari aktiviteleri için oldukça uygun bir yapıya sahip. Son zamanlarda sıcak havalardan kaçarak turistik bölgelerde kamp yapmak isteyenlerin uğrak noktası olan Dipsizgöl Göleti kamp sevenleri ağırlamaya devam ediyor. Kaynaşlı ilçesine iki buçuk kilometre uzaklıktaki Gırgınçayırı Piknik ve Mesire Alanı içerisinde çocuk oyun parkı, kamelya, piknik alanları, tuvaletler ve yöresel yemekler tadabileceğiniz bir de restoran bulunmakta. Ayrıca burası trekking ve dağ bisikleti için oldukça elverişli. İlçe sınırları içerisinde yer alan Korugöl, mesire yeri olarak iki bin dört yılında, tabiat parkı olarak ise kayın, meşe ve gürgen ağaçlarıyla kaplı Korugöl, foto safari, sportif olta balıkçılığı, kampçılık aktiviteleri için oldukça uygun. Yörenin önemli mesire ve piknik alanlarından biri olan Korugöl, eşsiz güzelliğiyle ünlenen bir turizm merkezi. Bataklık durumunda olan göl tabanı orman işletmesi tarafından temizlenip önü kapatılmak suretiyle sular tutulmuş ve gölet haline getirilmiş. Çevre halkının rağbet ettiği gölete çevre illerimizden de yoğun bir biçimde ziyaret almakta. Gölde ayrıca yaban ördeği, karatabak gibi kuşlara rastlanmakta ve çeşitli balıklar bulunmakta. Karaçalı Mahallesi sınırları içerisinde yer alan ve bin üç yüz yirmi üç yılında Orhan Gazi döneminde çivi kullanılmadan çantı tekniğiyle yapılan yedi yüz yıllık Orhan Gazi Cuma Camii ağaç kütüklerin birbirine kertilmesiyle inşa edilmiş. Bolu Müze Müdürlüğü'nün bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki çalışmaları neticesinde Orhan Gazi dönemine ait olduğu tespit edilen cami restore edilerek iki bin on üç yılında dualarla tekrar ibadete açılmış.
Temiz havası, lezzetli suları ve doğayla baş başa kalmak isteyenlerin uğrak yerleri olan yaylalarımızdan biri de Sakarca Yaylası. Bir kısmı Bolu'ya, bir kısmı ise Düzce'ye ait olan Sakarca Yaylası ilçe merkezine yirmi beş kilometre, en yakın yerleşim yerine ise on sekiz kilometre uzaklıkta. bin beş yüz elli metrelik rakıma sahip doğusunda çam, batısında kayın ormanı bulunan yayla eşsiz bir doğal güzelliğe sahip. İlçeye bağlı Bıçkıyayla köyüne ait Topuk Yaylası'nda oluşturulan Topuk Göleti, yakın Karadeniz Kaynaşlı'nın en popüler gezi ve piknik alanı olma özelliğine sahip. Gölet, muazzam görünümü, eşsiz manzarası, çam ve kekik kokulu bol oksijenli havasıyla yerli ve yabancı pek çok turistin gözdesi durumunda. Yaklaşık bin üç yüz metrelik yüksekliğe sahip olan Topuk Yaylası hem yazları hem de kışları serin olan havasıyla dikkat çekmekte, ziyaretçilerine oksijen şöleni yaşatmakta. Topuk Yaylası'nı ziyaret ettiğinizde göletin etrafındaki patika yollarda yürüyüş yapabilir, fotoğraf çekebilir, sevdiklerinizle sağlıklı ve huzur dolu bir gün geçirebilirsiniz. Beyköy beldesindeki Samandere köyünde bulunan ve kendisiyle aynı ismi taşıyan Samandere Şelalesi on hektarlık bir alanı kapsıyor. Etrafında çağlayan ve cadı kazanı gibi jeolojik özelliklerin ve anıt ağaçların yer aldığı bitki örtüsüne sahip. İçerisinde bulunan mesire ve piknik alanlarında piknik yapabilir, doğa yürüyüşleri gerçekleştirebilir, kamp alanlarında doğa ile iç içe kalabilirsiniz. Tam bir keşif alanı olarak görebileceğiniz Samandere Şelalesi'nin sesiyle mest olacak, şehrin gürültüsünden uzaklaşarak keyifli bir gün yaşayacaksınız.